Turkish Woodworking Machinery Magazine, yani kısa adıyla T W M Magazine, iki bin yirmi dört yılında dernek olarak bizi en çok heyecanlandıran projelerimizin başında geliyor. Bildiğiniz üzere ağaç işleme makine sanayisinin en önemli hedefi, en önemli gündem maddesi ihracat rakamlarını arttırmak, var olduğu pazarlardaki gücünü arttırmak ve yeni pazarlar eklemek. Bu anlamda da bu derginin çok önemli bir görevi olacağını düşünüyoruz. T W M Magazine, AİMSAD dergisinden hem tasarım olarak hem de içerik olarak tamamen bağımsız bir dergi olacak. İngilizce hazırlanacak bu dergi ve akabinde de sektörümüzün en önemli ihracat pazarları olan Amerika, Güney Amerika, Avrupa ve Türkiye Cumhuriyetler'de dağıtımı yapılacak. İçerikte daha çok e, ağaç işleme makine sanayisinin, e, derneğimizin, firmalarımızın e, tanıtımları yapılacak. Ve T W M Magazine'in iki bin yirmi dört yılında gerçekten önemli bir başarıya e, imza atacağından eminiz.